Beşiktaş'ta hem transferdeki gelişmeler e, hem bu hafta oynanacak, bu haftaki durum, hepsini şöyle bir değerlendirmesini isteyelim. İlk olarak tabii ki e, herkesin merak ettiği Dele Alli'yi soracağız.
E, Dele Alli'de biraz işler karıştı. Melike Çelik karıştı.
Karıştı. Allah Allah.
Evet, işler biraz karıştı.
Neler oldu?
Neler olduğunu anlatacak düzeyde bile değiliz şu an. Onu söyleyebilirim ilk olarak Melike.
Şu an galiba bize bize merhaba derken mi bu karışıklık oldu Sercan?
Hep de bize denk geliyor Sercan. Ne zaman bağlan <laughs> yayında olsam Sercan Delle Ali.
Bir saat,
Telefonu çalar, bir şey olur değil mi?
bir saat, bir saat, bir buçuk saat oldu biraz.
Genelde öyle.
E, bu kelimeyi hiç sevmiyorum transferde ama pürüz kelimesini pürüz kullanmak, bu kelimeyi kullanmak biraz zorundayız.
Pürüz çıktı.
Beşiktaş yönetimi bununla ilgili çalışmasını yapıyor. Ee, Everton kulübü ilk fırsatta söylemiş olduğu hem satın alma opsiyonuyla ilgili, rakamla ilgili hem de kiralama bedeli olmayacak cümlesiyle ilgili bazı fikir ayrılıkları yaşıyor. Yaklaşık iki üç saatten bu yana. Bunu da söylememiz gerekiyor. Bu durum halledilmeyecek düzeyde değil. Ancak kesin halledilecek de diyemiyorum. Ee, hem satın alma opsiyonu konuşulan yedi yedi buçuk milyon eurodan dokuz dokuz buçuk onlara çıkartılmış durumda. Hem de kiralama bedelinin bir anda kiralama bedeli ödeyin bize bir yıllık gibi bir cevap gelmesi. E, bunlar biz, biraz işin rengini değiştirdi. İşi bir noktadan alıp farklı bir noktaya getirdi. Beşiktaş kulübü de bu durumu, bu problemi halletmeye çalışıyor. Delle Alli Beşiktaş'a gelmek istiyor. Ancak e, yeni bir sayfa açmak istiyor. Beşiktaş'a gelmek istiyor. Ancak bu yeterli olacak mı işin sonucuna? Açıkçası bir kırk sekiz saat içerisinde belli olacak gibi duruyor. Sadece elimde olan bilgiler şu anlık bu kadar. Ee, değişirse durum yine paylaşacağız. Şu an Beşiktaş yönetimi içinde de Beşiktaş kulübü içinde de bu konuyla ilgili yoğun bir çalışma içinde olduğunu söyleyelim. Beşiktaş yönetiminin, profesyonellerinin, transferlerle ilgilenen kişilerin.
Sercan, peki e, bunun dışında takımdan ayrılması beklenen isimler vardı. E, bir, onlarla ilgili son durumu da paylaş bizlerle istersen. Montero gitmedi. E, onun dışında transferde başka e, hangi gelişmeler var? Kimler e, gidebilir, gidecek? E, bir de kimler gelebilir?
Ya kimler geleceği noktasında halen biraz daha sıkışmış noktadayız. Sa- e, Sami Mame e, ismi geçiyor. Halen konuşulan isimler arasında E, Hien ismi geçiyor. Hem Macaristan'da hem de İsveç'ten ilgilenilen futbolcular var. Ancak halen bitme noktasında değil. Yerli olarak da bir Koray Günter ismi halen masada. Beşiktaş Verona herhangi bir stoper takviyesi yaparsa bir iki gün içerisinde Koray Günter için bir kez daha Verona'nın kapısını çalacak. Çünkü Koray'ın transferi, varlığı yerli oyuncu açısından ilk on birde oynatılacak üç oyuncu açısından da önemli bir yer tutuyor. Ancak halen Verona'nın bir stoper takviyesi yapmadığını söyleyelim. Eğer yaparsa Beşiktaş bir kez daha İtalyan kulübüyle görüşecek. Verona'ya bizi bırakın, e, Verona'ya Koray'ı bırakın bize gelsin diyecek. Onun dışında halen kanat arayışı devam ediyor. Kanatla ilgili söyleyebileceğim, haberleştirebileceğim bir isim yok. Ayrılacak oyuncularla ilgili Tyler Boyd ve e, Montero'nun ismi geçiyor. Montero Yunanistan, Yunanistan'dan birkaç kulüple görüşmüştü. Olumsuz sonuçlanma durumu oldu ancak halen kendi ülkesinde de görüştüğü takımlar var. E, biraz Beşiktaş'ın transfer yaptıktan sonra orta saha transferi, ardından sağ stoper transferi yaptıktan sonra gidecek oyuncuların akıbeti, hızı e, biraz o zaman belli olacak. Çünkü sekiz sekiz on numara transferi yaptığında yabancı bir oyuncu gönderilmesi gerekecek. Ardından stoper takviyesi yabancı gerçekleşirse bir oyuncu gönderilmek zorunda kalacak. Biraz onun, o bekleniyor. E zaten bugün yaşanan gelişmeyi A-Spor'da duyurduk. Kerem Atakan Kesgin transferini. Beşiktaş ve Sivasspor bir nokta dört milyon euro karşılığında anlaşma sağladı. Oyuncu salı günü İstanbul'a gelecek. Neden salı? Pazartesi günü e, Sivasspor Alanyaspor maçı var. Kendisinden faydalanacaktır. Hem Rıza Hoca hem de Sivasspor kulübü. E, o maçı oynadıktan sonra, süre aldıktan sonra, pazartesi bittikten sonra salı İstanbul'a gelecek. Sağlık kontrolleri, ardından dört yıllık bir sözleşmeyi imzalayacak. Şimdiden hayırlı olsun diyebiliriz Kerem Atakan Kesgin Beşiktaş için.
Bununla ilgili.
E, Sercan Dikme, Nevzat Dindar'ın sana bir sorusu var.
Elbette.
Ee, Sercan merhaba. Pazartesi oynayacak dedin. Allah korusun bir sakatlık olursa.
Allah korusun. Hiç kimse istemez. O zaman ne olacağını birlikte yaşayıp görürüz <laughs> Nevzat abi. Allah korusun yani oyuncunun.
Hayır, olmayacak şey değil yani sonuçta.
Tabii.
Eğer transfer...
Henüz henüz sözleşmeler Nevzat abi henüz bir sözleşme imzalanmadı. O yüzden anlaşma sağlandı diyoruz. Resmi sözleşmeler, kontratlar salı günü İstanbul'a gelip sağlık kontrollerinden geçtikten sonra olacak.
Biz yine de Allah korusun diyelim, bir şey olmasın.
Allah korusun. Allah kaza bela
Aynen öyle.
E, Sercan Dikme, bir de e, Türkiye Futbol Federasyonu'nun yaptığı açıklamayla ilgili senin e, kulüp tarafıyla bir görüşmen oldu mu onu merak ediyorum.
vermesin.
E, bir de o bu noktaya geliş hikayesini şöyle bir değerlendirmeni isteyeceğim. E, hakem konusu tabii ki.
Dün ben Türkiye Futbol Federasyonu'nun hakem seminerin, seminerindeydim. Ee, Sayın Mehmet Büyükekşi konuşurken oradaydım. Ee, Sayın Büyükekşi konuşmasında bir yerde sert, çok sert konuştu ve zaten gördüğünüz masaya vurduğu bir hakem açıklaması vardı.
Evet.
Tabii ki ben orada olduğum için bu açıklamayı izledikten sonra Melike aklıma direkt Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi'ye mi söylüyor diye Aklımdan geçirdim. Soru sırası bana geldiği zaman sen, ben de Sayın Büyükekşi'ye bunu sordum. Zaten defalarca bugün de verdik, dün de verdik. Sizin bu açıklamanızdan sonra, sizin bu açıklamanızın hedefi Sayın Ahmet Nur Çebi olarak görülebilir. Siz Sayın Ahmet Nur Çebi'yi mi kastettiniz? Sayın Beşiktaş, Beşiktaş Kulübü'nü mü kastettiniz diye sordum. Cümlemin bitmesini neredeyse beklemeden Sayın Büyükekşi hayır dedi, ben Beşiktaş Kulübü'nü kastetmedim dedi ama bir şanssızlık var ki orada son zamanlarda hakemle ilgili çok fazla ses çıkaran, hakemle ilgili isyanını, hakemle ilgili eleştirilerini dile getiren bir kulüp Beşiktaş çok yakın sürede. Artı daha iki gün önce Sayın Ahmet Nur Çebi ve Sayın Büyükekşi bir toplantı yaptı Türkiye Futbol Federasyonu'nda. Çıkışta Ahmet Başkan biz hakem Yasin Kol'u bir daha maçlarımızda görmek istemiyoruz dedi. Büyükekşi biz işte hakemleri, bazı hakemleri kendi maçlarımızda görmek istemeyenleri anlayamıyoruz tarzında açıklamalar yaptı. Biraz karışık, karıştı ortalık. Beşiktaş taraftarının da e, sistemi biraz bunu ama bir yandan da Sayın Büyük, Büyükekşi'ye sorduğumuz, iyi ki sormuşuz çünkü daha çok enteresan bir tabloyla karşı karşıya kalınabilirdi. Sayın Büyükekşi de hayır ben Sayın Çebi'yi veya Beşiktaş Kulübü'nü kastetmedim diyor. E, beyan es- esastır, o yüzden bir şey diyemeyeceğim. Beşiktaş Kulübü'ndeki yansımaları halen o yansımalar devam ediyor hakem Yasin Kol'a. Halen bu, ben hakem Yasin Kol'un ilerleyen haftalarda, bundan yedi hafta, bundan sekiz hafta, on hafta sonra bir Beşiktaş maçına verilmesi durumunda da tepkilerin devam edeceğini düşünüyorum. Bunu düşünmekten öte biliyorum, istihbarat olarak da söyleyebilirim. Hem Beşiktaşlı yöneticilerin hem de Beşiktaşlı futbolcuların, ki o gün bunu çok detaylı bir şekilde paylaşmıştık Alanyaspor maç günü. Ee, hakemin saha içindeki tarzından, tavrından, konuşmalarından rahatsız olan Beşiktaşlı futbolcular var.
Evet.
Performansından zaten fazlasıyla rahatsız olanlar var. Beşiktaş kulübü bir daha Yasin Kol'u maçlarında görmek istemiyor. Melih.
Sercan, seni çok, çok tutmayacağım. Bir de e, Karagümrük hazırlıklarını, Beşiktaş'ın mesaisini sorayım. E, notların ne, takımdaki son durum ne? Onu da alayım. Sonra tahmin ediyorum ki sen bu e, transfer pürüzleriyle ilgili e, biraz daha çalışacaksın. Telefon trafiği yaşayacaksın. Çünkü seni de fazla tutmayalım.
Sabahtan beri çok telefon trafiği içindeyiz ama bu kez olumlu değil, biraz olumsuz tarafını konuşuyor gibiyiz. Ee, Karagümrük maçı ile ilgili Ghezzal'ın oynamasını beklemiyoruz. Ancak konuşulan kadar da uzun süren bir sakatlığı yok. Bir sonraki maçta Sivasspor maçında yüksek ihtimalle Raşit Ghezzal oynayacaktır. Tabii ki Ghezzal oynamayınca direkt akıllara gelecek soru kim oynayacak? Orada sağ tarafa hocanın Muleka'yı çekme, sol tarafa tekrar Kevin Nkoudou ile devam etme niyeti var. Orta sahada son Alanyaspor maçında Berkay'ın e, iyi bir performans sergilediğini biliyoruz. Berkay e, formayı alacaktır. Emrecan'ın kırmızı kartı var. Ben Emrecan yerine bu kez Romain Saiss ve Necip Uysal tandemiyle o maça başlayacağını öngörüyorum, düşünüyorum.
Kulağımıza gelen e, bilgiler de o yönde. O maçın yaralarını sarabilmek için Beşiktaş'ın farklı bir, Beşiktaş'ın üç puana zaten ihtiyacı var. İçinde bulunduğu ambiyans, içinde bulunduğu atmosferden dolayı. Ancak kendi taraftarı önünde Beşiktaş'ın farklı bir galibiyet almaya çok büyük bir ihtiyacı var. Bir yandan hoca tartışılıyor, bir yandan hakem tartışılıyor, bir yandan yönetim tartışılıyor, bir yandan Beşiktaş Federasyonu tartışıyor. Kendi içinde e, kendi yaptığı yanlışlıkları konuşuyor. Bunu dindirecek tek şey de farklı bir galibiyet. Hoca da Valerien Ismael de bu hafta içerisinde oyuncularla antrenmana başladıktan sonra fazlasıyla bu ambiyansı sadece saha içine yönlendirebilmek için, sadece saha içinde kalabilmeleri için fazlasıyla oyuncularıyla toplantı yaptı, gerçekleştirdi. Öte yandan oyuncuların da biraz daha saha içerisinde sakin olmaları yönünde çok fazla e, uyarıda bulundu Valerien Ismael.
Sercan Dikme, Ahmet Akça'nın sana bir sorusu var.
Ee,
Sonra veda edeceğiz.
sevgili Sercan, geçen sene Beşiktaş'ın Ahmet Nur Çebi Başkan'ın e, hakemlik konusunda çok dik bir duruşu olduğunu hepimiz burada gördük. Bunu da onayladık. Ama hatırladığım kadarıyla yine birçok kulübün desteklediği art niyetli bazı hakemlere hakemlikten el çektirilsin, eğer hata yapacaksa onları yerine gelecek genç hakemler hata yapsın tarzında bir açıklama gelmişti Kulüpler Birliği'nden.
Evet.
Beşiktaş ve Ahmet Nur Çebi de bu açıklamayı de, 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 desteklemiş miydi?
Kulüpler Birliği'nin böyle bir açıklamasını hatırlamıyorum hocam.
Resmi bir açıklama değil. Bütün başkanların destek verdiği bir, bir, bir açıklama.
Hayır, orada birkaç kulübe mal edilmişti çünkü bu şey.
Beşiktaş ve Ahmet Nur Çebi de bunu desteklemiş miydi?
Başkanın, Beş- Sayın Ahmet Nur Çebi'nin hata yapacaksa genç hakemler hata yapsın açıklaması var. Ancak Beşiktaş'ta konuşulan durum son maçta yapılan hatanın hatadan daha büyük olduğu seviyesinde hocam. O yüzden bence bu durumu anlatabildim.
Hocam orada dört kulüple ilişkilendirildi.
Yani orada orada
Siz e, Kulüpler Birliği dediniz.
e, sorun, soru, sorun bitirebilir miyim?
Yok yok, bilgi.
Bazı başkanlar dedim. O
Siz Kulüpler Birliği dediniz de Kulüpler Birliği demek.
pardon Nevzat, bazı başkanlar, sorun bitirebilir miyim?
Ha, dört kulüptü. Ha.
Dört kulüpten fazla olduğunu ben biliyorum. Çünkü konuştuğum dörtten fazla başkan var. O, o, o yüzden. Ee, bunun bir hata olduğunu, e, hatadan daha fazlası olduğunu söylüyorsun sen kendin. Art niyet mi var e, Ahmet Nur Çebi'nin söylediğine göre? İddiasına göre.
Ahmet Nur Çebi hocam geçen sezon hata yapacaksa genç hakemler hata yapsın arkasındayız dedi.
Tamam.
Ancak
Yasin Kol bunu hata değil bilerek bilerek mi yaptığını iddia ediyor Beşiktaş?
ancak Beşiktaş bunun bir hatadan daha büyük olduğunu söylüyor. Bir kast
Daha büyük derken nereye koyuyoruz onu?
Kasıt demek.
anlat, anlatıyorum hocam. Bir kasıt olduğunu elbette düşünebilmesi için böyle bir kanıt olması gerekiyor. Ben de bunu ima etmiyorum. Ben de bunu söylemiyorum. Ama hata bir maç içerisinde konuştuğum isimler, Ahmet Nur Çebi'ye de yakın olan isimler, yöneticide olan isimler. Siz zaten bizden kat be kat tecrübeli ve futbol adamısınız. Bir maç içerisinde hata bir kere olur, iki kere olur. Ama Hakem Yasin Kol'un maç içerisinde birden fazla, ikiden fazla ve maçı doğrudan etkileyecek hatalar yaptığını söylüyor. Bu da üst üste gelecek olan hataların da hatadan öte bir şey olduğunu savunuyor. Ben en güzel şekilde böyle anlatabildim hocam.
Anladım. Fazla zorlamayacağım.
Hatadan öte olduğunu.
Şahsi görüşünü merak ediyorum. Beğenilmeyen her hakemden sonra her kulüp ben bu hakemi istemiyorum açıklamasını bundan sonra da yaparsa ulaşacağımız nokta sence ne olur?
Hocam estağfurullah, ben sizin yanınızda böyle bir yani yorum yapmak istemem ama bu açıklamayı geçen hafta Galatasaray'da yaptı. Okan Hoca da yaptı. Daha ilk hafta bittiğinde başkan, diğer kulüp başkanları da yaptı. Alışagelmiş düzen diyoruz biz buna.
Alışılagelmiş düzenin eğer bu haftadan bu derece bir noktaya ulaştıysa konu Beşiktaş Galatasaray değil.
Değil.
Önümüzdeki haftalarda futbol ailesinin tamamının çok üzüleceğini burada özellikle altını çizerek belirtmek istiyorum. Mümkünse ılımlı bir yaklaşımla orada o birlik beraberliği sağlamakta fayda var. Mehmet Büyükekşi ve federasyonun bu konuda iyi niyetli olduğunu da düşünerek bunu belirtme amaçlı sormuştum.
Evet, ben de bu arada Sayın Büyükekşi'nin e, geldiği günden bu yana en azından gözlemlediğimiz kadarıyla da kendisiyle de konuşuyoruz. Şeffaflık adına çok büyük adımlar attı ki ben dün Sayın Büyükekşi'ye Ahmet Nur Çebi sorusunu sorarken cümleye böyle başladım. Şeffaflıktan dolayı en azından bir futbol sever olarak bundan dolayı mutlu olduğumu söyledim. Daha sonrasında soruyu sordum. Ama hocam yani sizin sor- yorumlarınızın üstüne yorum yapmak istemem ama Beşiktaş'ın fazlasıyla bu maç canı yandığı için bir tepki ortaya koymak istedi. Sadece en azından benim gözlemlediğim bu.
Anladım. Peki, teşekkür ediyorum.
Sercan, çok teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.
Yasin Hoca'nın performansını kendi adıma ben de çok beğenmedim, belirtmek isterim.